Aşkım. Odanın dışı buz gibi. Bence hiç çıkmayalım odadan.
Çıkmayalım.
Vay vay vay. Mis gibi olmuş bu masa.
Bu sefer makarna yapmayı da becerebildim. Hem de kıymalı yaptım. Ondan sonra gittim büfeden mezeler aldım, şarap aldım.
Güzel düşünmüşsün de. Ben sana çıkarken para falan bırakmadım.
Vardı bende.
Nasıl vardı?
Yani cüzdanımda vardı işte. Kartlar da var ya.
Münevver. O kartları falan bir daha kullanmanı istemiyorum senin. Cebimizde varsa paramız harcarız. Yoksa da harcamayız.
Tamam. Olmuş mu?
Güzel olmuş.
Afiyet olsun. Merhaba.
Merhaba.
Ben ütülenmesi için çamaşır getirdim. Yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Tamam. Yalnız bugün almam gerekiyor.
1-2 saat içinde hazır olur.
Tamam oldu. Teşekkürler. Aa, abi?
Canım ne haber?
İyiyim. Ne zaman geldim bilseydim çarşıda o kadar oyalanmazdım.
Yok ya, yeni geldim ben de. Konağa uğramadan bir seni göreyim dedim.
İyi yapmışsın. Hadi gel içeri geçelim. Aç mısın? Çorba yaptım bak, hem de mercimek.
Açım vallahi.
Of ya. Evden çıkarken gene kömür koymayı unutmuşum.
Tamam sen çorba ısıt, ben hallederim.
Getirdim.
Mis gibi koktu vallahi.
Oh, afiyet olsun.
Sağ olsun.
Annemle babam nasıllar?
İyiler. Çok şükür iyiler. Yani senin gidişinin bir burukluğu var tabii. Ha, iyiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.